Geldi mi, geldi mi?
Geldi de. Lütfen geldi de. Kamil, rüyada mıyım?
Sanırım ben de aynı rüyanın içinde olabilirim.
Oy. Oh.
Hayır.
Aha, ay. Vay arkadaş, nasıl da kaçtı?
Ha, karşında kim var sanıyorsun?
Bakalım beni geçebilecek misin? Ha?
Ben biraz ustayım da keyif alamazsın diye.
Kazandım.
Hayri Bey, duygularınızı paylaşır mısınız?
Hmm, e, top yamuktu, saha ıslaktı, e, rüzgar çıktı.
Peki bu söylediklerinizin ne alakası var acaba?
Yapacak açıklama bulamadım. Çocuk çok yetenekli çıktı.
Bakın, e, senin yenemediğin biri var mı?
Var, Basri amca.
Ne? Basri amca mı?
Basri amca mı?
You want to play hide and seek?
Ne? Ne oldu? Niye kapandı? Ne güzel kazanıyordum.
Bilmiyorum. Umarım elektrikler kesilmemiştir.
Devamı için abone ol.